Hadisi şerifte şöyle buyurulur. Bir kul hastalandığı zaman Allah Celle Celaluhu ona iki melek gönderir ve bakın bakalım kulum ne diyor der. Eğer kul elhamdülillah diyorsa Allah buna vakıf olmakla birlikte melekler bunu Allah'a bildirirler. Cenab-ı Hak buyurur. Eğer kulumu bu hastalıktan öldürürsem onu cennete koyacağım. Eğer ona şifa verirsem etini daha hayırlı etle, kanını da daha hayırlı kanla değiştireceğim ve onun günahlarını affedeceğim. Rivayet edildiğine göre Yahya aleyhisselam bir gün iblise rastlar, yanında bazı çengeller vardır. Yahya aleyhisselam ona, bunlar nedir diye sorar. İblis der ki, bunlar insanları avlamama yarayan hevai isteklerdir. Yahya, onların arasında beni avlamaya yarayacak bir şey var mıdır? İblis şöyle der, hayır. Fakat bir gün fazlaca yemiştin. Namazda sana ağırlık vermiştik. Yahya, öyleyse bundan sonra ben de doyasıya yemem, der. İblis şöyle karşılık verir, o halde ben de bundan sonra asla kimseye nasihat etmem. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Medine sokaklarında gezerken elbisesinin içinde içki şişesi taşıyan bir gençle karşılaşır. Hazreti Ömer gence, "Ey delikanlı, elbisenin altında ne var?" diye sorar. Elbisenin altında şarap bulunmaktadır ancak utancından şarap olduğunu söyleyemez. İçinden şöyle dua eder. Allah'ım, beni Ömer'in karşısında mahcup etme, rezaletimi ortaya dökme, ayıbımı ört. Bundan sonra asla içki içmeyeceğim. Bunun arkasından delikanlı şöyle der. Ey müminlerin emiri! Elbisemin altında taşıdığım sirkedir. Hazreti Ömer, göster bakayım deyince, delikanlı elbisesinin altındaki şişeyi çıkarır. Şişenin içindeki gerçekten de sirkedir. Görüyorsun ki kuldan korkusundan dolayı samimiyetle tevbe eden kişinin şişesindeki şarabı Cenab-ı Hak sirkeye dönüştürdü. Öyleyse hiçbir hayırlı ameli bulunmayan müflis bir kul samimi olarak tevbe eder ve işlediği günahlarına pişmanlık duyarsa, Allah Teala tıpkı şişedeki şarabı sirkeye dönüştürdüğü gibi o kişinin günahlarını da ibadete dönüştürür.